Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Almira sizlere dev köpükler yapacak. Değil mi?
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Neler?
Şimdi anneciğim ilk önce suyumuzu koyayım.
Hı. Evet, koy suyumuzu önce bakalım. Yavaş koy ama, tamam mı? Dökmeden. Yavaş yavaş dök. Dök dök. Bir şey olmaz, dök dök. Yavaş yavaş. Kız. <laughs> Almira beceremedi arkadaşlar. Bence yeter bu kadar anneciğim su. Hatta çok bile oldu.
Evet. Şimdi keserli şampuanımız.
Şampuanımızı koyalım.
Benim en sevdiğim.
En sevdiğin şampuan.
Sen tut, ben doldurayım.
Tamam, hadi dök bakalım içine. Birazcık daha. Birazcık daha. Birazcık daha. <laughs> Koy koy, bayağı koy. Sık sık sık. Oldu mu?
Bu kadar. Evet.
Bak ama olmadı bence.
Şimdi
Birazcık daha koymamız lazım anneciğim.
tamam, sen tut.
Dur, ben sana yardım edeceğim. Hadi karıştıralım Almira. Karıştır. Yavaş yavaş karıştır. Karıştır karıştır. Evet arkadaşlar, burada kesilmiş bir tane su şişemiz var. Bir tane de çorabımız var. Bunları şimdi birazdan birleştireceğiz ve dev köpükler yapacağız.
Evet.
Değil mi anneciğim?
Evet, biraz daha saç.
Hadi geçirebilir misin? Çorabı şişeye geçir bakalım. Geçiremezsen ben sana yardım edeceğim. Hadi bakalım. Alttan geçireceksin.
Alttan.
Dur, ben sana yardım edeyim anneciğim. Hadi deneyelim anneciğim. Evet, çıkar çıkar çıkar, içinden çıkar. Öyle değil. <laughs> Öyle değil, içine değil. Yan tarafa yap. Bak şuraya yap. Dur, şu kaşıkları kaldıralım şuradan. Çıkart içinden. Çıkart içinden.
Çıkardım.
Şimdi buraya üfle bakalım. Üfle. Kaldır. Vay Almira, çok güzel köpükler <laughs> çıkıyor. Sen görüyor musun köpükleri? <laughs> Üfle. Wow, dev köpükler. Şimdi çıkart, kaldır bakayım, biraz daha batır. Batır yine. Ay, buraya batır şimdi. Azıcık batır yine. Kaldır kafanı, öyle batır. Ayağa kalk böyle. Öyle üfle, biz de tam görelim anneciğim. Üfle bakayım. Ayağa kalk, öyle üfle. Anneciğim görünmüyor. Üfle. Üfle. <laughs> Almira'nın nefesi gitti arkadaşlar. Çok güzel köpükler çıkıyor anneciğim. Bununla köpük banyosu da yapılır. Değil mi?
Evet.
Batır. Ama çok batırıyorsun anneciğim. Kaldır biraz. Burada üfle, burada görelim. <laughs> Düştün mü? Kaza yaşadık şu an. Wow, köpüklere bak. Çok güzel. Ellemek istiyorum şu an.
Ben de.
<gasps> Aa, elle bakayım.
Ben de ellemek istiyorum şu an.
<laughs> Kar gibi oldu değil mi? Ver ben sana yapayım, sen oyna köpüklerle.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ben Almira'ya köpük yapacağım. Almira'nın nefesi bitti değil mi anneciğim?
Evet.
Vay! Ben bundan oldum.
Wow arkadaşlar. <laughs> Çok güzel. Köpük şelalesi. <laughs> Çok güzel. Almira bak. Köpük şelalesi. Hadi biraz daha yapalım. Birazcık daha köpük şelalesi ister misin?
Evet.
Bak.
Anne.
<laughs> Çok güzel. Nasıl, güzel mi?
Evet.
Arkadaşların da yapsın mı aynısından?
Evet.
Bunun için ne lazımdı?
Sulu. Su.
Bir tane şampuan, bir su bardağı su ve bir tane kase, bir su şişesi ve bir çorap arkadaşlar. Altını kesiyoruz böyle. Sonra üflüyoruz. Ve böyle dev köpükler.
Elimi yıkıyorum.
Çok güzel.
Elimi yıkayacağım.
Elini mi yıkıyorsun?
Evet.
Bir de banyo yap.
Oh güzel.
<laughs> Kokla bakayım nasıl kokuyor.
Mis gibi kokuyor.
Oh, mis gibi kokuyor değil mi?
Arkadaşlar siz de koklayın.
Koklasınlar arkadaşlar. Oh, mis gibi kokuyor.
Aa,
Ay çok güzel. Almira daldın köpüklere. Dur ben biraz daha köpük yapayım. Dev köpükler.
dev.
<laughs> Dev köpükler. Nasıl anneciğim?
Güzel.
Çok mu güzel?
Evet. Prenses Öykü.
<laughs> Prenses Öykü kim anneciğim, arkadaşın mı?
Evet.
<laughs> Hadi arkadaşlara bay bay yapalım.
Bay bay arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
O köpüklü ellerinden bir de bay bay yap arkadaşlara. Bay bay <laughs> arkadaşlar. Bir daha yap, çok güzel oluyor. Bay bay.